Bugünkü videomuzda otopsinin uzun tarihine bir bakış yapacağız. Tıp tarihiyle paralel bir gelişme gösteren otopsinin uzun tarihi. Kullanılan pek çok ismi var. Nekropsi, postmortem, postmortem inceleme gibi. Grekçeden gelen kelime otopsi. Kendi gözüyle görme demek. Otopsinin tarihçesinden bahsedeceksek çok eskilere gitmemiz gerekiyor ama çok çok eskilere gitmemiz. O kadar eski değil tabii ki. Milyonlarca yıl olmasa da birkaç bin yıl geriye sarmamız lazım tarihi. Otopsinin milattan önce ve milattan sonra gelişimi arasında tıbbın gelişimiyle paralel ve iç içe olarak görülmeli. Tıbbi bir konuda tarihçeden bahsedeceksek Hipokrat'tan başlamak gerekiyor. Milattan önce dört yüz altmış üç yüz yetmiş yılları arasında yaşamış olan Hipokrat, o zaman kadarki inanışın tersine hastalıkların doğaüstü nedenlerden değil, doğal sebeplerden kaynaklandığını savunmuştur. Dört sıvı teorisine göre insan vücudu siyah safra, sarı safra, mukus ve kandan oluşmaktaydı. Bu sıvılar arasında bir denge bulunmaktaydı. İşte hastalıkların da bu dengenin bozulmasından kaynaklandığını iddia etmekteydi. İnsan vücudunun incelemesi milattan öncelere dayanır. Milattan önce iki ve üçüncü yüzyıla baktığımızda önemli bir isim karşımıza çıkıyor. Mısır Kralı birinci Soter. Eğitime büyük önem veren bir devlet adamı. İskenderiye'de büyük bir üniversite ve kütüphane yaptırmış ve eğitim amaçlı olarak insan vücudunun incelenmesine izin vermiştir. İdam edilen suçlar üzerinde incelemeler yapılmıştır. Hatta bazen kral da bu diseksiyonlara katılmıştır. Bu şekilde ilk insan vücudu diseksiyonu günümüzden çok uzun yıllar öncesine dayandığı görülmektedir. İskenderiye'de biraz daha konaklayalım. İki isimle tanışacağız. Herophilus ve Erasistratus. Kalsedonlu Herophilus ilk anatomist olarak da tanımlanır. İskenderiye'de insanlar ve hayvanlar üzerinde otopsi yaparak incelemelerde bulunmuştur. Aynı dönemde Erasistratus da benzer çalışmalar yapmıştır. Erasistratus, Hipokrat'ın sıvılar teorisini reddetmiş ve hastalıkların organlardaki değişimlerden kaynaklandığını savunmuştur. Bu iki isim aynı zamanda İskenderiye'nin kasapları olarak da adlandırılmaktadır. Biraz da medyatik olaylara değinelim. İlk kayıtlı otopsi milattan önce kırk dört yılına kadar uzanmak gerekiyor. Tanıdık bir isme yapılmış. Aldığı bıçak darbeleri ile ölen Roma İmparatoru Julius Caesar'a yapılmış otopsi. Bu otopside yirmi üç bıçak yarası olduğu tespit edilmiş ve Sezar'ın aortunda yaralanma olduğu gösterilmiş. Tıpta önemli yeri olan isimler, otopside de önemli yer olan isimler aynı zamanda. Galen ile devam ediyoruz. Pergamumlu Galen milattan sonra yüz yirmi bir iki yüz bir yıllar arasında yaşamış. Kendi adına bir damarı bile var. Semptomlarla insan vücudu diseksiyondan elde ettiği bulguları birleştirmiştir. Hastalıklardan etkilenen vücut bölümleri hakkında yorumlar yapmıştır. Deneysel cerrahi deyince akla gelmesi gereken ilk isimlerden birisi İbn Zuhr.
bin doksan bir bin yüz altmış bir yılları arasında yaşamış olan Zur, insanlarda cerrahi işlemler yapmadan önce hayvanlar üzerinde pratik yapmış ve bu pratiklerini cerrahi işlemlerine uygulamıştır. Çok sayıda diseksiyon ve otopsi yapmıştır. Gerçek anlamda bir otopsi ise, gerçek anlamda ne demek? Bir mahkeme tarafından istenmiş bir otopsi ise bin üç yüz iki yılında Bolonya'da yapılmış. Bartolomeo da Varignana tarafından gerçekleştirilmiş bu otopsi, mahkeme istemiyle yapılan ilk otopsi olarak adlandırılmaktadır. Şimdi de on beşinci yüzyılda yaşamış Bienveni, patolojinin kurucusu diyenler de var. Yaptığı Hastalıkların Saklı Nedenleri adlı eseriyle patolojiye büyük katkılarda bulunmuştur. Tarihin önemli bir aşaması tabii ki Rönesans. Rönesans bir başkalaşım dönemi. Bir yenilenme dönemi. Pek çok konuda sanatta olduğu kadar tıp ve hatta otopsi de bunlardan bir tanesi. Rönesans dönemi anatominin yeniden doğuşu olarak kabul edilir. Belçikalı Andreas Vesalius'un bin beş yüz kırk üç yılında yaptığı çalışma ile kendi deyimiyle anormal olanın normal olandan ayırt edilmesi sağlanmıştır. Vesalius'un bin beş yüz kırk üç yılında yazdığı eseri insan anatomisinin doğru bir şekilde ya da gerçeğine uygun gösterilmiş olduğu önemli bir eserdir. Bu eserden sonra tıp fakülteleri öğrencilerinin insan kadavrası üzerinde diseksiyon yapması zorunluluğunu getirmiştir. Vesalius'un On the Fabric of the Human Body adlı eseri anatomi açısından önemli çizimlerle doludur. Rönesans demişken Da Vinci ve Michelangelo'dan bahsetmemek olmaz. Da Vinci ve Michelangelo çok sayıda insan diseksiyonu yaparak insan vücudunu incelemiş, incelemeleri eserlerine yansıtmışlardır. Anatomi alanında da önemli katkıları bulunmaktadır bu iki ismin. Otopside çağ atlama ise tanıdık bir isimle başlıyor. Morgagni, Giovanni Battista Morgagni. İtalyan anatomist, hastalıkların anatomisi kavramının kurucusu oldu. bin yedi yüz altmış bir yılında yayınladığı eserinde çıplak gözle insan vücudundan neler görülebileceğini açıklamıştır. Morgagni'den sonra bir başka tanıdık isimle karşılaşacağız tarihin sayfalarında. Fransız anatomist Xavier Bichat. Histolojinin ve doku patolojisinin babası olarak tanımlanmaktadır. Hastalıklarla ilgili çalışmalarında genel sistemlerin ve dokuların rolünü vurgulamıştır. Organları diseke etmiş ve dokuları incelemiştir. İnsan vücudunun yirmi bir farklı doku tipinden oluştuğunu savunmuştur. Tanıdık isimlerle devam edelim. Otopsi yapanlar için de oldukça tanıdık bir isim. Viyanalı Rokitansky. Karl von Rokitansky otopsi çalışmalarının zirvesi olarak tanımlanmaktadır. Çok önemli bir kariyeri var. kırk beş yılda bizzat kendisi otuz binin üzerinde otopsi yapmıştır. yetmiş binin üzerinde de otopsiye süpervizörlük yaptığı söylenmektedir. Medyatik isimlerden devam edecek olursak Napolyon Bonaparte'ı saymamak olmaz. Napolyon Bonaparte ölümünden sonra otopsi yapılmasını kendisi vasiyet etmiş. Babasının ölmeden önce yaşadığı semptomların aynısını yaşadığı için sonuçları oğluna bildirilmek üzere cesedine otopsi yapılmasını istemiş. Otopsisinde de mide kanseri bulguları tespit edilmiş.
Tarihte birçok isim var otopsinin önceliğini yapmış olan. Günümüze kadar ulaşmış otopsi tekniklerinin babaları ise modern patolojinin babası olarak gösterilen Alman patolog Rudolf Virchow, Paris'te patolojik anatomi alanında önemli çalışmalar yapmış olan Maurice Letüll, on dokuzuncu yüzyıl Almanya'sında yaşamış olan Friedrich Albert von Zenker ve Avusturyalı patolog ve bakteriyolog Anton Ghon'dur. Virchow, otopside tekli organlar şeklinde inceleme yaparken Zenker iç organların dört temel organ bloğu olarak çıkarılmasını önermiştir. bin dokuz yüz iki yılında Zenker'in otopsi tekniği öğrencisi Heller tarafından tanımlanmıştır. Ghon'un otopsi tekniği Halpert tarafından kaleme alınmış ancak bu eser İngilizceye hiç çevrilmemiştir. Ghon'un metodu İngilizce okuyuculara Frank Burr Mallory tarafından aktarılmıştır. bin dokuz yüz üç yılında Fransız hekim Maurice Latil tarafından yazılan ve İngilizce hiç çevrilmemiş olan kitapta kendi otopsi tekniği anlatılmıştır. İşte hepsi bu aslında. Günümüzde halen kullanılmakta olan otopsi tekniklerinin öncülerini tanıdık. Yüzyıllar, hatta bin yıllar önceden beri uğraşıyor insanoğlu. Vücudu tanımak, hastalıkları tanımak ve ölümlerin sebebini bulmak için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.